Söyle ahırlar nerede? Nerede ahırlar söyle?
Kedi ve köpek oteli sahibi, otelin önünde sokak hayvanlarını beslediği için 23 kurşun yediğini iddia etti.
Çık dışarı! Çık! Ahırım nerede söyle benim? Dışarı çık!
Alanya'nın Tepe Mahallesi'nde bulunan kedi ve köpek oteli sahibi Nurhayat Bıçakçıoğlu'nun iddiaları Alanya gündemine bomba gibi düştü. Otelin önünde sokak hayvanlarını beslediği için sürekli tehdit edildiğini iddia eden Bıçakçıoğlu, son olarak kurşunlandığını söyledi.
Dışarı çık! Herkese esir aldın. Çık dışarı! Çık dışarı!
Yaşadıkları evin penceresi dahil 23 kurşun isabet aldıklarını belirten Bıçakçıoğlu, canımızı zor kurtardık diye konuştu.
Ben bir senedir bu olayları yaşıyorum burada. Sokak hayvanlarını koruyorum diyerekten bana her taraftan saldırı, beslememi yasaklamaya çalışıyorlar. Çocuklarla ilgilenmemi yasaklıyorlar. Buradan kalkmaları için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Bunları başaramadıkları için de geldiler bana 23 tane kurşun hedef aldılar bana. Ve benim şu an kırıldığım nokta devletin arkamda olmaması. Yani bu nasıl bir hak, adalet onu anlamıyorum. Dün ben poliste raporu okuyunca ben ona şok oldum. Hafif yaralama diye yazmışlar. Böyle bir şey olamaz. 23 kurşun hedef aldı. Kamera kayıtlarında belli. Ben bunun önüne geçilsin. Ben adalet istiyorum. Sadece kendim için değil. Ben sokaktaki çocukların hepsi için adalet istiyorum. Bu çocuklar taşlanılıyor, dövülüyor, agresif yapılıyor. Sonradan da biri arkadan çekiyor. Hayvanın saldırdığı anı başıboş hayvanlar diyerekten bu hayvanların hürriyetiyle oynuyorlar, hayatıyla oynuyorlar. Ben bunun önüne geçilsin diliyorum. Benim isteğim bu. Kendimi değil, ben kendimi savunurum ama bu çocukları savunanlar çıksın artık meydana. Ben burada yalnız yapamıyorum artık.
Kurşunların hedefi olmaktan son anda kurtulduklarını söyleyen Bıçakçıoğlu, bu kapı kırılsaydı içeri girip resmen bizi katledecekti ifadelerini kullandı.
Sizin de gördüğünüz üzere polis diyor ki hafif yaralama. Hafif yaralamaya benziyor mu? Bir bakar mısınız? Adam beni resmen, ben camdaydım, hedef aldı ve bu camın arkasındaki yatakta benim 77 yaşındaki annem oturuyor ve bunun bilincinde herkes.
Bu kapı kırılsaydı içeri girip resmen bizi katledecekti. Buradan vuramadığını anlayınca yan camdan hedef aldı. Hatta şu yukarıya çıktı ki orası yokuş yukarı diye oradan belki daha iyi görür içeriği diye. Bunları polis nasıl hafif yaralama diye giriyor? Ben bunu çok merak ediyorum. Bunun hafif yaralamasını bana gelsin, bütün memleket bana ispatını versin, ben kabul edeceğim. Bir polis bunu nasıl böyle rapora girdi? Ben çok merak ediyorum. Neye dayanarak böyle bir ifade veriyorsunuz? Neye dayanarak böyle bir rapor tutuyorsunuz? Resmen katledilmeye geldim.
Öte yandan silahla saldırı anı ise güvenlik kameralarıyla kaydedildi. Defalarca ateş eden şahsın aynı zamanda Bıçakçıoğlu ve annesinin yaşadığı evin kapısını kırmaya çalıştığı da görüldü.
Söyle ahırlar nerede? Nerede ahırlar söyle. Dışarı çık! Dışarı çık! Herkese esir aldın. Çık dışarı! Çık dışarı! Çık!